Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size sorulara kesinlikle bakış açınızı geliştirecek ve daha farklı açılardan bakmanızı sağlayabilecek güzel bir soru çözeceğim. A B C elemanıdır pozitif reel sayı olmak üzere A B C'nin çarpımı bir ise demiş, bu toplamın en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi biz A B C sayılarının sadece pozitif reel sayı olduğunu bilerek ya da çarpımlarının bir olduğunu bilerek A B C sayılarını bulmamız mümkün değil. Ki onları eğer bulamazsak burada yerine yazamayız ve soruyu da çözemeyiz. Ama şöyle bir ifadeyi düşünebiliriz. Mesela bunların her biri üç A, altı A B kare, on iki A B C küp ifadesi. Şimdi bunların toplamını almış ama bizim elimizde şöyle olsaydı üç A, buradaki elimdeki terimlerden biri altı A B kare, aynı şekilde on iki A B, A B C küp şeklinde elimde üç tane terim olsaydı. Şimdi biz şöyle bir ifademiz vardı. Çok fazla kullanmıyoruz, kullanmıyorsunuz sorularda bunu ama bizim genel olarak şu ifademiz vardı. Aritmetik ortalama her zaman için geometrik ortalamadan büyük ve eşittir ifadesi. Bunu bir hatırlamış olalım ve biz bu ifade sayesinde bu soruyu çözeceğiz. Şimdi aritmetik ortalama neydi? Elimdeki tüm terimleri toplayıp kaç tane ise ona böleceğim. Bu terimleri topladığım zaman üç A artı altı A B kare artı on iki A B C küp şeklinde üç tane ifadeyi topladım. Aritmetik ortalamada sayıya bölüyorduk. Zaten bizden istediği buradaki ifade çıktı. Biz hep bunu bulacağız. Şimdi bu şekilde yazdım. Büyük eşittir burası aritmetik ortalama. Geometrik ortalama neydi? Bunların her birini çarpıp üç A çarpı altı A B kare çarpı on iki A B C küp ifadesinin kökünü alacağım ve kaç tane terim varsa kökün derecesi de o geliyordu. Şimdi biz buradaki dediğim gibi zaten buradaki ifadeyi arıyoruz. Buna da x diyelim. İşlemleri yaparken kolaylık olsun. Aradığım ifadeye x dedim. X bölü üç büyük eşittir. Şimdi burasını çözümlemeye çalışalım. Burada altı çarpı üç on sekiz. Hatta şöyle diyelim üç, altı ve on ikiyi şöyle ayırsak. Şimdi üç küp olduğu için küpten dışarıya çıkabilecek mi onu kontrol edeceğim. üç, altı yerine üç çarpı iki, on iki var bir de on iki yerine de dört çarpı üç yani iki üzeri iki çarpı üç dedim. Şimdi burada üç tane iki geldi. iki üzeri üç. üç tane de üç geldiği için üç üzeri üç. A'lara bakıyorum. bir, iki, üç tane A var. A küp. B'lere bakıyorum. üç tane B var. B küp. C'lerde üç tane var. Yine C küp. Bu ifadenin küp kökünü alacağız. Dolayısıyla bunların her birinin kuvveti üç olduğu için yani kökün kuvvetiyle aynı olduğu için her biri kökten çıkacak. Burası iki, üç, A, B ve C olarak kökten çıktı. X bölü üç büyük eşittir. Buradaki çarpım geldi. Bize zaten A, B ve C'nin çarpımının bir olduğunu vermişti. Burası da bir olduğuna göre o zaman son durumda elimizde x bölü üç büyük eşittir altı geldi.
X'i aradığımız için her tarafı üç ile çarpıp genişletelim. Buradan üçler gidecek. X büyük eşittir on sekiz gelecek. Bize de bu toplamın, yani x demiştik biz o toplama, alabileceği en küçük değeri istiyor. Şimdi bu ifade x büyük eşittir on sekiz olduğuna göre on sekize de eşit olduğu için alabileceği en küçük değer on sekizdir diyoruz arkadaşlar. Bence soruyu sizler de çok beğendiniz ve hatta bu ifadeyi hiç kullanmamış olmamıza da şaşırmış olabilirsiniz şu an. Ve biz bu ifade sayesinde soruyu çok basit bir şekilde çözmüş olduk. Ama e, hiçbir soruyu çözerken çoğu zaman diyelim bu denklem, bu eşitsizlik aklımıza gelmiyor. Ama artık aklımızın bir köşesinde bu soru da olursa, bu eşitsizlik de olursa güzel olur arkadaşlar. Bu soru hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Sizler de soruyu sevdiniz mi? Orada konuşalım. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.